Bir Osmanlı padişahı düşünün. Tahtta olduğu süre boyunca kukla gibi oynatıldı. Saray entrikalarının içinde kayboldu ve sonunda kendi ailesinin emriyle öldürüldü. İşte Osmanlı'nın en büyük trajedilerinden biri, Deli İbrahim'in hikayesi. Osmanlı tahtına giden yol her zaman kan ve gözyaşıyla doluydu. Ama Sultan İbrahim'in kaderi diğerlerinden çok daha farklıydı. Yıl bin altı yüz kırk. Osmanlı tahtında tam on altı yıl hüküm sürmüş olan Sultan dördüncü Murat ölüyor. Onun ölümünden sonra tahtın tek varisi yıllarca Topkapı Sarayı'nın karanlık odalarında hapis tutulmuş olan İbrahim'di. Ama büyük bir sorun vardı. Sultan İbrahim yıllarca kimseyle doğru düzgün konuşmamıştı, İnsanlardan korkuyordu ve ruhsal dengesi bozulmuştu. Çünkü dördüncü Murat tahta kendisinden sonra kimse geçmesin diye tüm kardeşlerini öldürtmüştü. Ama İbrahim, annesi Kösem Sultan'ın çabalarıyla hayatta kalmayı başarmıştı. Yıllarca zindanda ölüm korkusuyla yaşamıştı. Şimdi ise Osmanlı tahtının yeni padişahıydı. Ama ne kadar sürebilecekti? Sultan İbrahim tahta çıktığında Osmanlı Devleti'nin gerçek yöneticisi annesi Kösem Sultan oldu. O, Osmanlı'nın en güçlü kadınlarından biriydi ve devleti perde arkasından yönetiyordu. Ancak bu dönem Osmanlı tarihine Kadınlar Saltanatı olarak geçecek bir döneminde başlangıcı oldu. Saray entrikaları, çıkar kavgaları ve rüşvet olayları aldı başını gitti. Sadrazamlar sürekli değişiyor, Yeniçeriler istediği gibi davranıyor, devlet yönetimi çöküşe doğru gidiyordu. Ve Sultan İbrahim tüm bu olanlara sessiz kalıyordu. Onun en büyük tutkusu devlet değil, kadınlardı. Osmanlı tarihinin en büyük harem düzenlerinden biri onun döneminde kuruldu. Hatta bir gün saraydaki tüm kadınların denize atılmasını emrettiği bile söylenir. Ancak bu keyfi yönetim devleti büyük bir felakete sürüklüyordu. Sarayda eğlenceler düzenlenirken halk açlıktan kırılıyordu. Devlet hazinesi boşalmış, isyanlar patlak vermeye başlamıştı. Saray içinde bir grup devlet adamı artık Sultan İbrahim'den kurtulmaları gerektiğine karar verdi. Ama bu o kadar kolay değildi. Çünkü Osmanlı tarihinde kendi padişahını öldüren çok az vaka vardı. Ancak halk ayaklanmıştı. İstanbul'un dört bir yanında "Deli padişah ölsün" sesleri yükseliyordu. Yeniçeriler de bu isyanı desteklemeye başlayınca Sultan İbrahim'in devri sona erdi. bin altı yüz kırk sekiz yılında Osmanlı tarihinin en korkunç olaylarından biri yaşandı. Sultan İbrahim, kendi annesi Kösem Sultan'ın da onayıyla tahttan indirildi. Ancak yeni padişah olan dördüncü Mehmet henüz bir çocuktu. Saraydaki paşalar Sultan İbrahim'in hayatta kalmasının tehlikeli olacağını düşündü. Ve nihayet on sekiz Ağustos bin altı yüz kırk sekizde Yedikule zindanlarında Sultan İbrahim boğularak öldürüldü. Sultan İbrahim'in ölümüyle birlikte Osmanlı'nın çöküş dönemi hızlanmaya başladı. Kadınlar saltanatının sonu gelmişti ama devlet büyük bir güç kaybına uğramıştı.
Onun hikayesi Osmanlı tarihinin en büyük trajedilerinden biri olarak kaldı. Bir padişah düşünün, ömrünün yarısını zindanda, diğer yarısını ise saray entrikalarının içinde geçirdi ve sonunda kendi ailesinin emriyle öldürüldü. Sizce Sultanİbrahim Osmanlı'nın en büyük hatalarından biri miydi? Yoksa sadece yanlış zamanda tahta çıkan bir padişah mıydı? Yorumlarda tartışalım.